Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf soru bankamızın iki yüz elli ikinci sayfasında bulunan olasılık test sekizi çözeceğiz. bir, iki, üçüncü soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplandırmamız istenmiş. A torbasında üç beyaz, üç siyah, B torbasında üç beyaz, iki siyah bilye vardır. A torbasından rastgele bir bilye çekilip B torbasına atılıyor. Daha sonra B'den bir bilye çekiliyor. Şimdi A torbasından bir bilye çekip B'ye attığımızda bu A torbasından çekilen beyaz da olabilir, siyah da olabilir. Şimdi buna göre bu bilyenin beyaz olma olasılığı kaçtır? Bakın A torbasından eğer beyaz renkli bir bilye çekmişsem bunu B torbasına atmış olabilirim. Ve ondan sonra B torbasından beyaz renkli bir bilye çekmiş olabilirim. Veya A torbasından siyah renkli çekip daha sonra B torbasından beyaz renkli çekmiş olabilirim. Şimdi A torbasından beyaz renkli bilye çekmiş olmam üç bölü altı olasılıkla mümkün. Daha sonra B torbasına bir tane beyaz top atmış olacağımız için B torbasından beyaz çekme ihtimalimiz dört bölü altı olur. Çünkü B torbasında üç tane beyaz vardı. Bir tane beyaz da diğer torbadan geldiği için dört tane beyaz oldu. Artı eğer A torbasından siyah çekmişsek bunun olasılığı da üç bölü altı çarpı o zaman B torbasına siyah renkli bir bilye atmış oluruz. Bu koşulda B torbasında altı tane bilye olacak ve bunlardan üç tanesi beyaz. Bu olasılığı hesaplamamız sonucu bulmamız için yeterli olur. üç ile altıyı sadeleştirelim bire iki, iki ile dördü sadeleştirelim iki bölü altı. iki bölü altı ilk koşul. Yine diğerine baktığımızda üç ile altıyı sadeleştirdiğimizde bir bölü iki, buradan da sadeleştirdiğimizde bir bölü iki, bu da bir bölü dört yapar. Şunu daha da sadeleştirebiliriz. bir bölü üç artı bir bölü dört, payda eşitlediğimizde yedi bölü on iki olur. Cevap C şıkkı. İkinci soruda bu bilyenin A'dan çekilen bilye ile aynı renk olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar A e, torbasından beyaz renkli bilye çekmişsem B torbasından da beyaz renkli bilye çekmem isteniyor. Eğer A torbasından siyah renkli bilye çekmişsem B'den de siyah renkli bilye çekmem isteniyor. A'dan beyaz çekme olasılığım üç bölü altı. O zaman B torbasına bir tane beyaz renkli bilye atmış olacağım için B'den beyaz seçmem dört bölü altı olasılık. Artı eğer A torbasından siyah seçmişsem üç bölü altı çarpı B'den de siyah seçmem üç bölü altı olur. Çünkü siyah renkli bilye sayısı bir tane artmış olacak. üç bölü altı olacak bu da. İşlemi düzenlersek on iki bölü otuz altı artı dokuz bölü otuz altı, bu da yirmi bir bölü otuz altı olur. Bunu da üç ile sadeleştirebiliriz. O da yedi bölü on iki olur. Cevap yine C şıkkı olacak.
Üçüncü soruda bu bilyenin A'dan çekilen bilye ile farklı renk olma olasılığı nedir? Arkadaşlar A, e, A torbasından çektiğimiz eğer beyaz renkli ise B torbasından siyah, eğer A'dan çektiğimiz siyah renkli ise B torbasından çekeceğimizin beyaz renkli olması istenmiş. Şimdi A'dan beyaz çekme olasılığımız üç bölü altı. Bu durumda B'den siyah çekmemiz iki bölü altı olur. Artı A torbasından siyah çekmek üç bölü altı olasılık. B'den beyaz çekmek o da üç bölü altı olasılık olur. Toparlarsak altı artı dokuz bölü otuz altı. Bu da on beş bölü otuz altı yapar. Bunu da üç ile sadeleştirirsek beş bölü on iki olur. Aradığımız cevap A şıkkı. Dördüncü soruda yukarıdakilerden hangileri deneysel olasılıktır? Ee, arkadaşlar deneysel olasılık herhangi bir deneyde daha önceki deneyin, deneylerin sonuçlarına göre hesaplanan olasılık türüydü. Birinci öncülümüze bakacak olursak bir zar beş defa havaya atıldığında iki defa altı geliyor. Buna göre zarın altı gelmesi olasılığı kendinden önceki deneylere göre davranmamız istendiği için birincisi deneysel olasılık olur. İkinci öncülde bir madeni para yüz defa atılıyor. Paranın yazı gelme olasılığı yine e, o yüz defa atılma deneyine göre işlem yapılması istendiği için bu da bir deneysel olasılıktır. Üçüncüsünde bir zar atıldığında zarın tek sayı gelme olasılığı. Daha önce herhangi bir deneme yapılmıyor. Direkt olarak teorik olarak bu olasılığın ne olduğunu sormuş. Dolayısıyla bu deneysel olasılık değildir. bir ve iki numara doğru, cevabımız bu yüzden D şıkkı olmalı. Beşinci soruda bir futbol takımı yaptığı yirmi müsabakadan on beşini kazanıyor. Buna göre yirmi birinci müsabakayı kazanma olasılığı kaçtır sorusuyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu olasılık teorik olasılık mıdır? Hayır, yirmi birinci müsabakayı kendinden önceki yirmi müsabakanın sonucuna göre değerlendirmemiz istenmiş. Öyleyse teorik olasılık olmaz. İkincisinde deneysel olasılık. Evet, kendinden önceki deneylere göre sonuçlandırmamız istendiği için deneysel. Hem teorik hem deneysel yanlış. Sadece deneysel olasılık olmalı. Doğru cevap B şıkkı. Altıncı soruda yukarıdaki olasılık problemlerinden hangileri deneysel olasılıktır? Birinci öncülümüzde yirmi deneyde başarılı sonuç alınan bir olayda yirmi bir deneyin sonucunun başarılı olması olasılığı. Yine bu yirmi bir deneyin daha önceki yirmi deney sonucuna göre hesaplanması e, durumu söz konusu. Bu, bu nedenle deneysel olasılık olur. İkincisinde bir madeni para on iki defa atıldığında yedi defa yazı çıkıyor. Bu deneyde yazı çıkma olasılığı kaçtır? Yine daha önceki deneylere göre sonuçlandırmamız istendiği için bu bir deneysel olasılık. Üçüncüsünde bir zar atıldığında çift sayı gelme olasılığı, bu direkt olarak teorik olasılıktır. Öyleyse cevap bir ve iki D şıkkı olmalı. Yedinci soruda A B C D dikdörtgeni eş karelerden oluşmuştur. Dikdörtgenlerden rastgele biri seçildiğinde bu dikdörtgenin kare olma olasılığı kaçtır?
Arkadaşlar e, dikdörtgenlerden rastgele birini seçiyorsak bir kere burada yatayda bir, iki, üç, dört tane e, doğru parçası var. Bu dört doğru parçasından iki tanesini seçmek dördün ikili kombinasyonu kadardır. Dikeyden de iki tane seçmek gerekir ki dikdörtgen oluşsun. Burada da kaç tane olduğunu sayalım. iki, dört, altı tane var bakın. altı taneden iki tane seçmek altının ikilisi. Bu da altı çarpı altı çarpı beş bölü iki altının ikili kombinasyonu, o da on beş yapar. Yani altı çarpı on beş tane toplam durum var. Şimdi istenen duruma gelelim. İstenen durum kare olması. Kareler bir çarpı birlik olabilir. Bakın bir çarpı birlik olacak şekilde yatay beş, dikey üç olmak üzere beş çarpı üç, on beş tane bir çarpı birlik kare var. iki çarpı ikilik karelere bakacak olursak şurada bir tane iki çarpı ikilik kare var. Bunları birer basamak sağa kaydırarak ilerlediğimizde iki çarpı ikilik toplam kaç tane kare olduğunu sayarak bulabiliriz. Üçüncüsü oldu bakın bu. Bir sonrakinde dördüncü olacak. E, dört tane burada varsa bir alt satıra geçtiğimizde bir dört tane de alt satırda olacak. Toplam sekiz tane iki çarpı ikilik var. üç çarpı üçlük karelere bakalım. Birincisi şurada üç çarpı üçlük. E bunları birer basamak sağa kaydırdığımızda da bir, iki, üç tane de üç çarpı üçlük var. Başka da herhangi bir kare söz konusu değil. Toparlayalım şimdi bunları. sekiz, üç, on bir, on beşte buradan yirmi altı bölü altı çarpı on beş. iki ile sadeleştirelim. üçe on üç. Aradığımız cevap on üç bölü kırk beş olacak. Cevap D şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.